Merhaba, ben Bugse Sackesen. Videomun konusu, kıllarımızın dikenleşmesine neden olan faktörler nelerdir? Kılların dikenleşme mekanizması deri altına bağlanan küçük kasların kasılması sonucudur.
Adrenalin hormonunun salgılanması ile kıl köklerimizde bulunan minyatür kaslar kasılır. Her kasın kasılması derimizin yüzeyinde bir gerilmeye neden olur ve böylece tüylerimiz daha dik bir hal alır.
Kılların dikenleşmesi sadece insanlarda değil, tüm memelilerde gerçekleşen bir süreçtir. Kıllar dikenleştiği zaman katman görevi görür, bu da ısı kaybını engeller. Derimizdeki tüy ve kılların bağlı olduğu her bir kıl kökünün gerilmesiyle ATP üretilir. Bu da enerji demektir. Neden olan faktörler korku, soğuk, bilinçaltı ve genetik mirastır. Korku. Korktuğumuz zaman böbrek üstü bezimizden salgılanan adrenalin hormonu aktifleşir. Kaçmak, zıplamak, koşmak gibi eylemleri gerçekleştirmek için enerjiye ihtiyaç duyarız ve kasılıp dikleştiğinde her bir kıl kökü belli miktar enerji sağlar. Soğuk. Deri altındaki minyatür kaslar kasılıp yüzeydeki kıllar dikenleştiği zaman canlının deri yüzeyinde katman oluşur ve ısı yalıtımı sağlar. Bilinçaltı. Bir ses, bir müzik, bir resim tüylerimizi diken diken yapabilir. Bunun sebebi bilinçaltımızdaki olaylar ve yaşananlardır. Genetik faktör. Atalarımız bizden daha kıllıydı ve bizden daha ilkel bir hayat sürmüşlerdi. Karşısına çıkan yırtıcıya daha iri cüsseli görünmek için kıllarını kabartır ve hacmini artırırdı. Homo sapiens türünde bu işlev yitirilmiş olsa da bizden önceki tür olan Neandertaller ve onlardan önceki insan türünde var olan bir işlevdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.